Merhabalar, Nil Gurumik kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu motifin yapılışını anlatacağım. Ben çok beğendim. Şu şekilde yakından da göstereyim. Ee, diğerini kare şeklinde yapmadım. Bu şekilde yuvarlak olarak bıraktım. Şimdi motifim aslında küçük oldu. Bu, e, bunu da büyüterek e, gitmeye çalışıyorum. Şöyle gösterdiğimde yaklaşık olarak dokuz santim oldu. Tabii ki de bunu çevrelerini biraz daha fazla giderek de e, büyütme yapabiliriz. E, dilerseniz e, iki renkli, dilerseniz üç renk ya da e, normal aynı renkten de devam edebilirsiniz. E, şimdi ben farklı renkten öreceğim. Şimdi anlatıma geçebilirim. E, turuncu ve beyaz rengi kullanacağım ben burada. E, siz e, dilediğiniz renkleri tabii ki de kullanabilirsiniz. Öncelikli olarak beyaz rengimle başlıyorum. Şimdi beyaz renkte sihirli halka yapacağım. Tığ numaram bu arada üç milim ama silinmiş. Ee, siz tabii ki tığı e, elinizin sıklığı veya bolluğuna göre bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Öncelikli olarak sihirli halkamı yaptım ve sihirli halkamın içerisine bir zincirle kilitleyip buradan üç tane zincir çekiyorum. Halkamın içerisine ikili trabzan yapıyorum. E, toplamda burada on altı tane ikili trabzan yapacağım. Hiçbir şekilde arada zincir çekmeden böyle on altı tane ikili trabzanı tamamlıyorum. Şimdi on altı tane trabzanımı yaptım. Şöyle ipimi çekip buradaki zincirin tepe kısmına batıyorum ve burayı birleştirip bir zincir çekiyorum. Burada e, ipimi kesmeyeceğim. Şimdi diğer renge geçiş yapacağım. Diğer rengi de şöyle şurada ilk zincir çektiğimiz ara kısmına, tepe kısmına değil, oradan batarak önce üç tane zincir çekiyorum, üstüne alıyorum, ikili trabzan yapıyorum. Yan tarafa geliyorum. Şöyle tepe kısımlarını değil de ara kısımlarına, trabzanlarımın ara kısımlarına batarak ikişer tane trabzan yapıyorum. Şu şekilde tekrar göstereyim. Şöyle şu tepe kısmı değil, tam böyle orta kısmına batıyorum. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim.
Ve toplamda yani on altı tane ikili grup yapmış olacağım. Evet, şimdi yaptım. Şimdi burada ilk zincir çektiğimin tepe kısmına batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Ve burada gene e, şöyle söyleyeyim. üç tane zincir çekiyorum ama ipimi e, kopartmayacağım. Şimdi burada ilmeğim kalmıştı. Bunu içeri kısma çekiyorum. Şöyle şuraya kilitliyorum. Buradan üç tane dört tane zincir çekiyorum. Üstüne iki kere doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Daha sonra tekrar doluyorum. Aynı yere üçlü trabzan. Üçlü trabzanda da ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir ve toplamda burası dört tane e, üçlü trabzan sayıyorum. Zinciri de sayıyorum. üç tane zincir çekip bu ipimi bırakıyorum. Diğer ipimi şöyle söyleyeyim. Buradakini şu arka kısımdan şuraya çekeceğim. Burada bir kitleme yapıyorum. Buraya da gene dört tane zincir çekip üçlü trabzan yapıyorum. Üstüne alıp hepsini ikişer tane çekiyorum. üç tane zincir çekip burayı da bırakıyorum. Sonra bunu tekrar alıp şurada yapmış olduğumuz ikili grupların ara kısmına şöyle daha net göstereyim. Şuraya ilmek kaydırma yapıyorum ve buradan dört tane zincir çekip aynı şekilde üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle ipimin katları çıktı, onları düzelteyim. Bu şekilde. Zincirle beraber dört tane yapmış oluyorum. üç zincir çekip diğer renge geçiş yapıyorum. Burada da üç zincir çekmiştim. İplerde biraz karışıklık olabilir. Sonra gene yanındaki yere gelip ilmek kaydırmayla birleştirip dört zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere iki kere alıp üçlü trabzan.
Bu işleme aynı şekilde sıramın sonuna kadar devam ettiriyorum aslında. Tekrar burada üçlü trabzanımı yapıyorum. dörde tamamladım. üç tane zincir, diğer ipime geçiş yapıyorum. Bu ön taraftan batıyoruz hep. Şöyle göstereyim. Daha da yaklaştırayım isterseniz. Şöyle buradan şu orta kısma batıp ilmek kaydırma ve üç dört zincir üstüne aldım. Bu şekilde iki üç zincir diğer renge. Bu şekilde modelde çıktı aslında. Sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Bütün sıralarımı aynı şekilde devam ettim. E, bitiş yerime de geldim. Bitiş yerimde de aynı şekilde yaptım. Burada bu ipimi saklayacağım için şimdi öncelikli olarak bu turuncu da bitirdim. Şu kısmı sakladım. Buradan da şuradaki beyaz kısmı yere geliyorum ve ilmek kaydırma yapıp şuradan bir zincir çekiyorum ve ipimi burada kesiyorum. Daha sonrasında da buradan bu arka taraftan ipimi arkaya alacağım ve daha sonra bunları gizleyeceğim. Şimdi iplerimi gizleyeyim. Kare yapılış kısmına geçelim. Evet, arkasını da bu şekilde temizledim. Şimdi e, kare yapılış kısmına geçeceğim. Onu da farklı bir renkle yapmak istedim. Bu renkle yapacağım. Öncelikli olarak şimdi şurada e, zincir çektiğimiz e, yer vardı. Oraya batacağız. Şöyle göstereyim. Şimdi şu arka kısımlarından batarak gideceğiz. Burayı önce bir ilmek atalım. Daha sonra şuradan zincir yaptığımız yere kaydırmayla birleştirelim. Daha sonra yanındakine sık iğne yapalım. Burada dört tane yapmıştık çünkü. Onun yanındakine tekli trabzan yapalım. Bir tane üstüne atıp hepsini çekiyoruz. Onun yanındakine de ikili trabzan. Daha sonra yani e, şu şekilde V olan kısmın arka kısmına batıyoruz. Bakın ilk zincirin arka kısmına batıp İlmek kaydırma yapıyorum. Onun yanındakine geliyorum. Sık iğne yapıyorum. Onun yanındakine üstüne alıp tekli trabzan, yalancı sık iğne, çakma sık iğne hepsini birden çekiyorum. Siz hangisini biliyorsanız diye o kadar isimlerini saydım. Üstüne alıyorum. Buraya da ikili trabzan yapıyorum. Yani bütün e, yapmış olduğum üçlü trabzanlarımın tepe kısmına bu şekilde sırasıyla ilmek kaydırma, sık iğne, tekli trabzan, hepsini bir çekiyorum. Sonra ikili trabzan, ikisini bir, ikisini bir. Bu şekilde hepsinden tek tek yaparak sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. sekiz tane şöyle turuncum oldu. sekiz tane de beyazım oldu. Yani toplamda on altı tane tamamlamış oldum modelimde. Onu da söylemiş olayım. Şimdi hepsini dediğim gibi kaydırma, sık iğne, tekli trabzan ve ikili trabzan sırasıyla bu şekilde devam edeceğim sıramın sonuna kadar. Evet, sıramın sonuna kadar e, bu şekilde devam ettim. Şimdi sıramın sonuna geldim. Buradan ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. İlmek kaydırmayla birleştirdim. Buradan e, üç dört tane zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Hatta şöyle diyeyim. beş tane e, zincir çekiyorum. Üstüne aldım iki tane. Aynı yere üçlü trabzan yapıyorum. Burası benim köşe noktam oldu. Daha sonra yanındakine kaydırmanı yapmıştık. Sık iğnenin üzerine ikili trabzan. Onun yanına e, tekli trabzanın üzerine tekrardan tekli trabzan yaptım. Burası köşe kısmım oldu. Şimdi buradan sonra sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane e, sık iğne yaptım. Üstüne aldım. Tekli trabzan yapıyorum. Daha sonra üstüne aldım. İkili trabzan yapıyorum. İki kere üstüne aldım. Kaydırmanın üstüne üçlü trabzan, iki zincir, aynı yere tekrar üçlü trabzan, yanındakine ikili trabzan, E, tekli trabzan, daha sonra sık iğne. Bu şekilde e, aralarında on birer tane sık iğne yaparak buraya kadar tamamlayacağım. Evet, bu şekilde devam ettim. Sıramın sonuna geldiğimde de şu ara kısımda on bir tane sık iğnemi yaptım. Burada ilk köşe kısmına başladığımız için burada tekli trabzan ve buradaki ikili trabzanla bitirip daha sonrasında da zincirle birleştiriyorum. Burada zincire tepe kısmına batıyorum. Daha sonra buradan iç kısma batıp aslında e, burayı yükselteceğiz ve e, bir sırada komple hepsinden üç tane zincir çektim. Bunun için ikili tra-, iki trabzan yaptım. Zincir çekip tekrar aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bütün e, trabzanlarımın tepesine aslında ikili trabzan yaparak bir sıra bu şekilde motifime devam edeceğim ben. Bütün hepsine ikili trabzan, köşe kısımlarında şu şekilde iki tane yapıp iki zincir, tekrar aynı yere devam ediyorum. Şurada köşe kısmına gelince tekrar göstereyim. Köşe kısmıma geldim. Şöyle göstereyim. İkili trabzan, tekrar battım. İkili trabzan, iki tane zincir çektim. Tekrar bu köşe kısmına da ikili trabzan yaparak burayı tamamladım. Daha sonrasında yanındaki trabzanın tepesine batarak bu şekilde devam ettim. Sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Sıramın sonuna kadar devam ettim. Şimdi sıramın sonuna geldim. Buradan şurada zincirin tepesine batıp ilmek kaydırmayla burayı birleştiriyorum. Şimdi tabii ki motif bloğunda veya işte elimizde de bu şekilde düzeltebiliriz. Şöyle ipimi buradan kesiyorum. Daha sonra ben bunu saklarım. Şimdi motifim kaç santim oldu size onu söyleyeyim. Çünkü diğerine göre bu büyük oldu. Diğerinin kenarlarında sadece sık iğne yapmıştım. Bunda ikili trabzan yaptım. Yaklaşık olarak on bir buçuk yani on iki santime yakın oldu. Bir hırka ya da bir şey örmek için bir tık daha bu motifim büyük oldu. Şöyle yan yana da gösterdiğim zaman tam olarak boyutunu anlayabileceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca da e, katıl butonundan e, bana e, desteklerinizi gönderebilirsiniz. E, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.